Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Free Fire oynuyoruz. 3. bölüm. Kaçtı oyun?
Battle Royale'de tarzını konuştur.
Bermuda. Bermuda.
Derman. Eski derman.
Geldiler eski derman.
Berat.
Derman.
Ben PK atlayacağım. PK.
Head there.
PK nerede?
Sağda bir tane. Beni takip et. Takip et de beni.
Nerede? Bura mı?
Ben atlıyorum.
I don't know where we are, but I'll get us out of here, Kelly.
Aynen. Burada atla. Sağ.
I promise.
Doruk yazıyor lan. PK yazıyor. Doruk yazıyor şimdi.
Heads up!
Burası school herhalde.
Enemy dropping close.
Neyse.
Lan bura Livik gibi ya.
School school mu artık? Veya zengin evi.
Got a gun.
Ama evde ha.
O güzel drone.
Benim fakirliğe bakar mısın abi? Sen orada içeride lootlanırsın.
Sen ne yapıyorsun ki oğlum? Yıklanmıyor mu?
Bir elimde pompalı var. Bir elimde şey var. Orak.
Tamam, bu güzel silah. İlk sene. 8x'i var, ne diyorsun?
Ne silah adı ne?
AK-47 var bir tane. Ne alalım? Adı ne bunun? Yeniden yükleme o ne lan? Onun adı ne bilmiyorum ama bunun 8x'i var lan, 8x.
Scar'la aldım abi.
Bunun mermisi ne?
Abi bir elinde P90 var.
I need ammo. I need ammo.
Neredesin sen?
Dur şu an bir tane adam var.
Team Wipeout.
I need ammo.
Triple kill.
Ayak durum bayağı iyi. Ya bu da bok gibi ama ya. İHA Mini. Sen bu İHA Mini'yi alsana Ahmet abi. Gel yakınımdasın zaten.
Yakınımdayım da.
Bende kalkan var çünkü ikimizin de sığınabileceği bir güzel bir kalkan var. Hiçbir şey geçirmiyor. Atıyorum alandayız ya, sen beni kurtardın ya. Atıyorum ya işte şeydeyiz ya, alandayız ya. Alanda olsak bile hasar veremiyor diye galiba. Bilmiyorum artık orasını. Gel.
Ben burada katliam yaptım abi sen. Ne diyorsun abi?
Senin kaç kilon var? Kaç kilon var? Senin.
Bir anda 5. Sıfırdı bir anda 5 oldu sen. Ahmet abi burada bir şey var dedin ya.
Gel gel.
6 oldu kral. Abi ardı arkası bitmiyor bu.
Aa, dur adam gördüm. Ha sen misin o? Gel. O zaman siz hepiniz eşrefsiz.
Neredesin abi? Geldim ya. Vallahi bitti sonunda.
Gel gel şuraya.
Resources here.
Dur AK-47 var lan.
Onu ben açtım. AK-47 bende de var. Şu ya şu.
Dur dur. Benim mermi atmam lazım abi biraz.
Resources here.
Bak.
Ya abi bir kere de sıkmayın ya.
Head there.
Hadi oğlum ya. Şunu alayım mı artık?
Lan ne ya? İHA'ya gerek yok abi.
İyi tamam.
Drone sanki çok kullandığımız bir şeymiş gibi. Ben burada ölüyorum ölüyorum.
Neredesin?
Abi 8 kilim var. İkili sıkıştırmaya uğruyorum abi.
Hı.
Kaçtı.
Bana bunu
Quadra kill.
Şurada bir.
çektirtmeyecektiniz oğlum. 8x çektim.
Tamam. Onu da alt ettik. Bu mermiye ihtiyacım yok abi. Gel abi, neredesin? Arkamdasın da.
Çünkü adam var.
Dur dur. Bekle, gelme. Gördüm.
Orada bir tane var. Hatta iki tane var orada. Bir tane de şurada var.
Head there.
Ya abi şuradan bir tane adam kaçtı, ona çok sinir oldum ya.
Ben de adam yakalıyorum şu an. Çok fena kaçtı abi adam. Buldum. Bir tane daha aldım abi. Bana niye sıkarsın ki? Ben de bir anda döndüm abi. Canım gitmiyor dedim. Talha bana sıkıyormuş ya kral ya.
Hayır ya, adamın ölmediğini sandım da ben orada.
I want it thanks.
Evet, the year really looks just me.
Team Wipeout.
Olurdu ki.
Yine DNA. Yine DNA. Değil mi Talha? Abi, videoda oldum gördüm. Kral. Karşıdakini mi yakalayacağız?
Ben onu yakalamaya çalışıyorum da.
Öldürdüm.
Sana bir iki sıktı gibi.
7 7 DNA. 7 DNA. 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 D. DNA. Al al al.
Aa beni öldürdü. Öldürdü Tala Tala. Canım bitti lan.
Harbi mi? İntikamını alacağım.
Çocuğu. Tek attı bana tek.
Arkadan da gelmişsin sen.
İşte beni bulurlar.
Gel lan buraya. Kuzenimi öldürelim.
Seni de üşüyecekler. Dikkatli ol, açıktasın abi.
Abi sen bana bırak. Lan bunda eğilme yok mu? Ay. Başlayacağım şeyine. Niye markete giriyorum?
32 vurdun ona. Helalsin. Bir tane daha 32 patlattın. Onun canı az. Onun canı az.
Öldürdüm.
Tamam.
Kit basmam lazım yalnız.
Dikkatli ol. Diğerleri de var çünkü.
Evet bu kardeş.
Helal.
That helped me work up my appetite. Mukbang time!
Abi benim normalde 11 kilo 3 asistim vardı.
It was a nightmare to be stuck on the island. But also a good dream too, kinda. You know, with her.
Battle Royale'de tarzını konuştur.
Nereye atlıyoruz?
Go for the arsenal!
Ben nereye atlayacağım biliyor musun?
Head to the vending machine.
Hangara atlayacağım.
Hangar nere?
Baya uzak. Alandan dışarı kalacağız yani.
Aa, Bulutlar var mı?
Araba bulamazsak ölürüz büyük ihtimalle.
Sen atlasana.
I don't know where we are, but I'll get us out of here, Kelly! I promise!
Heads up! Enemy dropping close.
Araba var mıdır ki buralarda?
Bir yerlerde beni takip etmeyen Talha. Karşıya baksan.
Got a gun! Resources here.
Buralar normalde iyi değil miydi ya Talha?
Uy! Powerbank'li araba bu. Ne lan bu? Bok gibi bir şey. Ama araba buldum. Güzel güzel. Getiriyorum onu yanımıza. Dursun.
Evet abi ben bir ara sustum orada. Hiçbir şey bulamadım. Çok M24 mü? Ne diyorsun sen?
Nerede? Bana ver ne olur bana ver.
Ama mermisi çok az.
Aga be.
Silahlarım iyi bu arada.
Nina, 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 Nina.
Bu el garanti birinci.
Pa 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 se pa pa da ba u u.
Nereden sıkıyor? Bunlar birbiriyle kapışıyor bence.
Büyük ihtimalle. Külüstüre binek gidelim.
Hani gel.
Külüstür. Sen sür. Ama adam geliyor dur.
Hani ben onu ezerim.
Bir kere mi çaldı?
Evet. Tamam. Dur dur in.
Yeni ben aldım, yeni ben aldım.
8 kişi varmış lan. Adamı bir çakmışım.
Ha orada mı? Ben de şuralarda bir yerlerde sanıyorum ama neyse.
Benim 8 x'im var oğlum. Ben senin iki katı fazlanı görüyorumdur.
Köprüden yürüyelim abi. Alanı bura verdi lan. Çok şanslıyız. Buralarda kalalım. Buralar orta alanı.
Ama bu niye sıkmıyor? Çünkü yanlış silahtayım da ondan.
Fakirliğe baksana, M24'üm var, mermim yok.
Peki eksim yok ya acı.
Ya nerede bu? Ya sen sandın biliyor musun? Sabahtan beri adamı sen sanıyorsun. Kral, uzaklaşma senin ecelin olur. M24 var ben.
Ye mi? Ona lan. Oha. Mantar buldum yedim. Bir şey oldu ama bana.
Abi gel karşıya gidelim. Şuralardan bir ses geldi gibi.
Şurada varmış.
Gördüm.
Ya bir çekilsen var ya adamı öldürmüştüm ya.
Bunlar bir anda nasıl kaybolabiliyor abi adamlar?
Team Wipeout.
Kaçan adama 8x'im var abi. Abi M24 buluyorum, adam kaçmıyor.
Alan nereden nereye? Oo! Alan tam istediğimiz yerde bizim.
Dedim ya abi. Dedim ya yahu. Bu dünya benim memleketim. Hayran oldum. Hemşerim esas memleket nere?
Lan
Bilerek kilini ellemedim biliyorsun değil mi?
adam.
Double kill.
Dur dur, M24 mermisi varsa sal bana.
Resources here.
Dedim ya yahu bu dünya benim.
M24 buldum adamda. 8x'li.
İyi.
Ve kaç mermisi var biliyor musun?
Hayırlı olsun. Kaç?
Resources here.
Birazını bana at.
15.
Ha. Benim 43 var abi.
O aslan.
Toplam bak.
Bana biraz atsana.
Ben de sorun olmasın bak ha.
Çok kullanmayayım. Yani kullanırım da. Yine öyle bir silah buldum ki ya abi. Neyse gel.
I have this.
Gel atıyorum. 5 tane.
Attı verdi, dur bekle ya.
Hadi attım bak. Geliyorsan gel. Alacağım.
Tamam.
Öleceğim. İlla M24 çekelim. İlla. İlla sen istedin bu birader. Yani M24 çek anamı.
Aldım mı ben cephaneyi? Hayır, alamamışım.
Ya abi ben o cephane 7 mermi attım ben ona. 7 mermiyle var ya.
Tamam, aldım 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 ben onu. Tamam, ben bir de niye kit bastım ki?
Seni biraz yalnız bıraktım, canım az. Basıp geliyorum.
Adam öyle bir vurdu ki. Aklım feleğin şaşar.
Karşıda adam var.
Nereden vuruyorum lan sen? Dur bekle, canım çok az.
Dedim ya yok.
Abi abi yardım.
Team Wipeout.
Ah.
Canmaz. Ben seni korurum. Hala fight'a gideceğim.
Öldür.
I have this.
Bu tarafa bu tarafa. Araba var mı? Ya. Abi ellemesen onu vuruyordum biliyor musun?
Team Wipeout.
Mermi.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Şöyle lobide bitirelim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.